Çalışmamız yirmi iki yirmi altı Mart tarihleri arasında bölgenin on altı kentinde gerçekleşti. yüzde üç hata payı gözetildi. Ee, çalışmanın e, ana teması e, Bahçeli'nin DEM Parti ile tokalaşmasından bu yana e, gündemimizde olan e, Sayın Abdullah Öcalan'ın da yirmi yedi Şubat deklarasyonuyla beraber yeni bir ivme kazanan sürece dair oldu. Sürece karşı, sürece halkın nasıl yaklaştığı, toplumun nasıl yorumladığı, sürece dair algılarının ne olduğu, beklentilerinin ne olduğu, neler önerdikleri gibi konulara yanıt aramaya çalışan bir çalışma gerçekleşti. Bu çalışmanın kendisi yirmi yedi Şubat deklarasyonunun ardından yapıldığı için yirmi yedi Şubat deklarasyonunun etkilerini ve yirmi yedi Şubat deklarasyonunun ardından toplumda oluşan yeni havayı da ölçmeyi mümkün kıldı. Bu anlamda önemliydi. Çünkü sürecin en önemli ayaklarından biri ve aslında sürecin ana yürütücü gücü olarak ortaya çıkan Öcalan'ın adımları, yaklaşımları ve buna dönük P K K'nin yanıtlarının artık toplum tarafından bilindiği, içeriğin üç aşağı beş yukarı artık anlaşılabildiği bir süreç vardı. Dolayısıyla toplum hiç bilmediği değil, belli açılardan artık bilgilenmiş olduğu bir sürecin kendisi hakkında fikir beyan edecekti. Bunun etkilerini ölçecektik. Bu anlamda kıymetli bir ilk çalışma. Çalışmamızın ilk önemli soru, sorusunun başında şu geldi. P K K'ye silahsızlanma ve fesih çağrısında bulunan ama aynı zamanda barış ve demokratik toplum çağrısı olarak esas çağrıyı toplumun örgütlü demokratizasyonuna dönük yapan Sayın Öcalan'ın çağrısının toplum nezdinde ne kadar bilindiği, ne kadar olumlu bulunduğu ya da onaylanıp onaylanmadığı meselesiydi. Bizim yaptığımız çalışmada yüzde on sekiz gibi bir kesim deklarasyon içeriğini bilmiyor. yüzde altmışa altmış dolayında bir kesim deklarasyon içeriğini olumlu buluyor ve onaylıyor. Bir kararsızım ve onaylamıyorum, olumlu bulmuyorum diyenlerin oranının belli açılardan düşük olduğunu söylemek gerekiyor. Bu önemli. Tek taraflı yürüyen bir süreç açısından bu kadar büyük bir olumluluğun çıkmış olmasını kıymetli bulmak gerekiyor. İkincisi ve aslında belki de üstünde politika yapıcıların en fazla durması gereken yanlardan biri, e, Öcalan'ın çağrısının barışı geliş, getirip getirmeyeceği ve Kürt meselesinde çözümü getirip getirmeyeceği meselesiydi. Bu soruya gelen yanıtlar oldukça kıymetli. Ee, hem Öcalan'ın çağrısı barış getirir, Öcalan'ın çağrısı Kürt sorunun çözümünü getirir diyenlerin oranları her iki soru içinde yüzde kırkları aşmakla beraber, hayır getirmez diyenlerin oranı yüzde yirmilerin başında kalmakla beraber e, yarıyı aşmamış olması, çağrının barış ve çözüm açısından, çözümü getirebilme gücü açısından e, katılımcıların yarısını aşmamış olmasını düşünmek gerekiyor. Çağrıyı olumlu bulanlar bu denli yüksek iken bu çağrının e, sonuç üretici kısımları açısından toplumun ciddi bir temkinlilik içerisinde olduğunu gösteren bir yanıt aslında bu. Bir diğer önemli meselenin bu olduğunu düşünüyorum gelen yanıtlar içerisinde. Bir üçüncüsü, İnsanlar saha sırasındaki gözlemimiz ve verilen yanıtların bir bütününe bakıldığında görülecek ki e, çağrıyı olumlu bulmakla beraber e, P K K lideri Öcalan'ın başlattığı sürece e, anlam biçmekle beraber sürecin e, yürüyebilmesi için e, karşı taraf diye tarifleyebileceğimiz diğer devlet muhataplığının ve icra makamının harekete geçmiyor oluşu ya da olumlu söylemler üretmiyor oluşu toplumun e, süreci anlamlandırma, sürece e, sürecin olumlu sonuca, sonuçlanacağına dair duygu hanelerinin ciddi, ciddi, ciddi olarak zayıflamasına neden oluyor. Çalışma sonuçları bunu da gösteriyor. Bir bunun altında çizmek gerekiyor. Bununla beraber bizim yaptığımız çalışmada insanlar, toplum sürecin ilerleyebilmesi için çok hızlı bir biçimde yasal düzenlemeler ve siyasal bazı girişimler, inisiyatifler beklentisi içerisinde ciddi oranlarda oranlarda çıktı bu beklentiler. Örneğin sürecin yürüyebilmesi için genel affın olması gerektiğini düşünenlerin oranı yüzde altmışları aşıyor. Yine umut hakkının uygulanması gerektiğini düşünenlerin, öncelikli olarak uygulanması gerektiğini düşünenlerin oranı yüzde altmışları aşıyor. Ee, yine e, düşünce, ifade ve örgütlenme özgürlüğüne dair düzenlemelerin yapılmasına dair oran benzer biçimde yüksek. Ee, ve hatta e, esas olarak süreci yürütenlerin yasal güvenceye ve bazı çerçeve süreci güvence sürece güvence sağlayacak yasal çerçevelerin hızla kurulmasını isteyenlerin oranı da benzer biçimde yüzde altmışları aşıyor. Terörle mücadele kanunun kaldırılmasını isteyenler, hasta tutsakların bir an önce bırakılması gerektiğinin sürecin önünü açacağını düşünenlerin oranı da benzer biçimde yüksek. Ee, bizim çalışmada Toplumun çok ağırlıklı bir kısmının sürecin ilerlemesi için öncelikli yapılacaklar kategorisine iktidar ve hükümetin yapabilecekleri ama aslında aynı zamanda meclisin yapabileceği yasal düzenlemelere odaklanmış olması oldukça kıymetli. Bu toplumun güvence arayışının da bir işareti. Geçmiş çalışmalarda, daha doğrusu geçmiş barış süreçlerinin en önemli handikaplarından biri yasal güvencelerin ve çerçevelerin sağlıklı oluşmamış olması ya da oluşanlara sadakat gösterilmemiş olmasıydı. Şimdi yanıtlarımıza baktığımızda öncelikli olarak sürecin yürümesi için toplum, e, hükümet kanadından, iktidar ve devlet kanadından çok hızlı bir biçimde sürecin önünü açacak, e, yol temizliğini gerçekleştirecek yasal düzenlemeler beklentisi içinde ve bu, bu beklentide olanların oranı oldukça yüksek. E, Bu beklenti içinde ora olanlar sadece DEM'e oy veren seçmen grubundan oluşmuyor, onu da altını çizelim. A K P'ye, C H P'ye oy veren, M H P'ye oy veren seçmen tabanı içerisinde de bir an önce yasal düzenlemelerle sürecin ilerletilmesi ve önünün açılmasını düşünenlerin oranının yüksek olduğunu söylemek gerekiyor. Çalışmamızda bir diğer önemli olan şey, önemli olan yanıtlardan biri şu. Biliyorsunuz Öcalan'ın başlattığı süreç demokratik topluma çağrı ve demokratik topluma çağrının içeriği iki ana temel para, şeye sahip, içeriğe sahip. Bir tanesi ciddi örgütlenme özgürlüğü ve teminatı içermesi gerekiyor. Çünkü örgütlü topluma öngörüyor. İkincisi ifade basın özgürlüğünün alabildiğine önünün açılması ve teminatlı altına alınmasını içeriyor. Çünkü toplumun politika yapmasının önünü açan bir çağrı bu. Dolayısıyla bütün, bütün bunlarla beraber bizim anketimizde yaptığımız saha çalışmasında Türkiye'de düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğüne dair sorduğumuz sorularda Türkiye'de bu özgürlüklerin e, zayıf olduğunu e, ve tehlikede olduğunu düşünenlerin oranı yüzde yetmiş beşleri aşmıştı. Bu çok önemli bir rakam. E, Sadece yüzde altılık gibi bir rakam hatırlayabildiğim kadarıyla Türkiye'de düşünce, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü vesaire e, var demişti. Bu yüzde yetmiş beşi aşan kesimin kendisinin içerisinde anlayacağınız üzere sadece DEM Parti'ye oy veren seçmenler yok. Aksine A K P'ye oy veren hatırı sayılır çok ciddi bir seçmen kitlesi de Türkiye'de düşünce, ifade ve örgütlenme özgürlüğü ile ilgili problemler olduğuna, bunların aşılması gerektiğine, bunlar aşılırsa sürecin ilerleyeceğine dair çok önemli görüşler ifade ettiler. Saha iktidar partisine ve DEM Parti'ye bazı işlevler, bazı politik beklentiler yüklüyor. Örneğin yaptığımız çalışmada bu sürecin ilerleyebilmesi için A K P ne yapmalı diye sorduğumuz ucu açık, ucu açık soruya dönük gelen çok sayıdaki yanıtların ilk önceliğinin A K P iktidarı Kürtlerin haklarını tanıyan, tanısın ve buna dair düzenlemeler yapsın birinci sırada çıkması, hemen ardından ikinci sırayı e, inandırıcı, samimi, e, şeffaf olmalı, güven vermeli biçiminde çıkması A K P iktidarına toplumun yaklaşımını da gösteriyor aslında. Yine DEM Parti için öncelikli yapılması gereken olarak tarifledikleri çerçevenin halka dair olması oldukça kıymetli. DEM Parti'ye çünkü öncelikli olarak DEM Parti'nin e, halkla birlikte e, halka güven vererek ve sürece dönük çelişkilerini, güvensizliklerini giderecek biçimde e, bir ortak süreç önerisi öne çıkıyor. Bir nevi bizim yaptığımız çalışma DEM Parti'nin yanında halkın sürecin asli bir unsuru olarak yer almak istediğine, süreç hakkında bilgilenmek ve dahil olmak istediğine dair çok güçlü veriler ortaya çıkarmış görünüyor. Bunu da kıymetli bulmak gerekiyor. Süreç başladığından beri aslında Kürt toplumu oldukça kaygılı, endişeli, temkinli. Bir barış sürecinin gelişmesi ve Kürt meselesinin güvenilir, sağlıklı çözüm yoluna girmesiyle ilgili çok güçlü bir beklenti var. Ama iktidarın e, antidemokratik uygulamalarıyla özdeş olan pratikleri, özellikle hukuk eliyle gerçekleşen ve kolluk eliyle gerçekleşen yönelimlerin kendisi e, toplumda e, sürece güven duyma, sürecin sonuca ereceğine dair inanç besleme ve dolayısıyla sahiplenme duygularını zayıflatıyor. Bunların giderilebilmesinin en önemli koşulu hükümetin, devletin demokratik dönüşüm sürecini kendinden başlaması ve bununla ilgili uygulamalara başlaması ile ilgili gibi görünüyor. Dolayısıyla bu sürecin sağlıklı yürümesi isteniyorsa devlet ve iktidar kanadının çok hızlı bir biçimde demokratizasyonu güçlendiren, yeniden toplumsal demokratizasyonu öne alan, önceleyen, özgürlükleri önceleyen, güvenlik yerine özgürlükleri önceleyen bir mantalite ve düzenleme sürecine, yapıs- yapısal alanların da buna göre uyarlanması sürecine girmesi önemli olur. Çünkü toplumdaki güvensizliğin bizim yaptığımız bütün saha araştırmalarında onu görüyoruz. Türkiye kanadında yaptığımız araştırmalarda da kısmen bu var ama Kürtlerin çok ağırlıklı bir kısmının güvensizliğinin ana adresini devlet ve hükümet oluşturuyor. Bunun kırılmadığı yerde sürece sahiplenme zayıf olur. İkincisi, DEM Parti İmralı heyeti ilk defa süreç başladığından bu yana Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Bu görüşmenin ardından gelebilecek yol temizliği, güven arttırıcı önlem ve düzenlemelerin hepsinin toplumda sürece sahiplenme ve sürecin sonuca varacağına dair kanaat, kanaatlerini büyütme açısından olumlu etkiler olacak. Bizim çalışmamızda e, sürecin ilerlemesi için öncelikli ne olmalı ya sorduğumuz soruda ilk iki yanıtı e, hatırlatmak istiyorum. Yanıtlardan bir tanesi genel af, acil bir genel af ve e, umut hakkının da bunun içerisinde tanımlanmasına dair bir söylem gelişiyor. İkincisi çatışmaların, operasyonların durmasına dair bir beklenti. Bunu sürecin ilerlemesi için öncelikli en başta yapılacakların en tepesine oturtuyor toplum. Dolayısıyla iktidarın da belki bu noktalardan yol almasında fayda var.
Ee, sürecin nasıl ilerleyeceği, sürecin kaderi, e, akamete uğrayıp uğramayacağının aslında sorumluluğu toplum tarafından hükümete, iktidara yüklenmiş görünüyor. E, dolayısıyla bu süreç yürürse iktidarın e, artık süreç konusunda netleşip e, üstüne düşen sorumluluğu yerine getirdiği için yürüyecektir. Yürümese, akamete uğrarsa da aslında iktidar ve hükümet bu konudaki sorumluluklarını üstlenmediği için yürü, yürümeyecektir. Toplumun şimdiye kadarki çok büyük kanaati iktidarın, hükümetin sorumluluklarını üstlenmediği, e, onurlu bir barış sürecinin gelişimine dönük e, sağlıklı bir dil kurmadığına dönüktür. Zaten en önemli anket raporumuzun bir bütününe bakıldığında bazı sorulara gelen yanıtlarda şunu göreceksiniz. Siyasetçilerin kamplaştırıcı, kutuplaştırıcı, güvenlikçi şiddet dilinin kendisinin bir an önce aşılmasının önemine dikkat çeken çok büyük bir oran var. Bunun, bu dilin sürecin ilerlemesi konusunda ciddi bir handikap olduğunu düşünenlerin oranının da çok yüksek olduğunu ilgili çalışmada göreceğiz.